Avrupa'da tasavvufa çok önem verirler diyor. Avrupa insanı. Mevlana'yı çok severler. Ona tasavvuf, sufizm ve de mistikizm diye böyle bir isimler takmış diyor. Tasavvufun içerisindeki nefsi terbiye noktası ve de işte orada yaşanan ulvi durumlar. Bunlar çok cazibeli gelir ona. Bizim içimizde de var bir tip böyle. Bunlar cazibeli gelir, gelir bize derler ki diyor, bize şeriatı öğretmeden, dini İslam'ı öğretmeden direkt tasavvuf dersi veremez misin? Böyle söylerler diyor. Ee, diyorum ki onlara, o Mevlana Hazretleri gibi ulu zevat bir teyyareye binmiş gibi göklerde uçuyor. Onun o uçuşlarını görüyorsunuz. O uçuşa hayran oluyorsunuz. Ama o uçağın bir pisti vardı. O pistte yürüyen tekeri vardı. Tamam mı? O pist olmadan, o teker olmadan o göklere çıkamaz ki. Şeriat olmadan, şeriatın kurallarına uymadan göklere çıkmak diye bir şey olamaz diyor. Olamaz. Onun için önce İslam'ın kuralları, onu hayatına uygulayacaksın. Ondan sonra o ruhunu zincirlerinden kopartacak. O zincirlerden kopartış demek tabii bunu da yanlış algılamasın kimse. Din İslam'ın kuralından dışarı çıkıyor manasında değil bunlar. Dini İslam'ı en üst noktadan bütün esrarına vakıfiyetle yaşamaktan bahsediyoruz. Bu işte şeriatın emrini sağlam tutup ondan sonra Rabbini tanıma noktasına doğru yürüdüğü vakitte kul ruhunun zincirlerinden koparır kendisini. Kurtulur. O zaman işte Allah'ın ilahi lütufluğunun nailiyetinden gökler ona açılır Allah'ın izniyle Celle Celaluhu.